Evrenin kozmik renkleri, beş adet ana renk var. Bu renkler bizim bedenimizden, organlarımızdan, bir yerlerimizden fışkırıyorlar aslında. Ve yoğunluğuna göre auramıza yansıyorlar. Ee, bunlar ne demek? Şimdi renkleri bir force olarak düşünelim, bir güç olarak düşünelim. Ee, her türlü duygunun bir gücü var. Her türlü hissiyatın bir kuvveti var ve bunların renk olarak bizde karşılığı var. Parmaklarımızdan fışkırıyor. Ben parmaklardan ilerleyerek gideceğim. Her rengin şimdi yüksek kalitesi, düşük kalitesi ve orta kalitesi var. Low force'ta olan renkler bir şeyi böyle gerçek enerjisiyle yaşamadığımızda ortaya çıkan. Mesela yeşil low force'ta olduğu zaman böyle yüksek force bu arada kaliteli olarak o anlamında kullanacağım. Fazla anlamında değil. Low force fazla yeşil anlamına da gelebilir. Yani, yani low level'da onu e, iyi kalitede üretmiyorsun anlamında kullanıyorum. Anlaşıldı mı? Çakralar gibi biraz. Yes. Ee, yeşilimizin olayı force'u düşükken, şimdi yeşil ne işe yarar? Yeşil şudur. Ee, bir şeylere öncü olmak, growth, inspiration, böyle bir şeylerle alakalı heyecan. Bu tamamen yeşildir. Ağaçlar yeşildir çünkü hep büyümek isterler, hep yukarı gitmek isterler. Birlik isterler, gelişmek isterler doğa. Oradan hatırlayabilirsiniz. Ee, içimizdeki yeşil de aynı şekilde akciğerlerimizde toplanıyorlar bu arada. Yine ağaçlarla bağlantılı düşünecek olursanız. Ve yeşilinizi kuvvetlendirmek istiyorsanız çok basit bir hareketle serçe parmaklarınızı böyle akciğerlerinizi tutup yeşil soluyabilirsiniz. Yeşil soluduğunuzu hareket, e, hayal ettiğiniz zaman yeşil enerjisi güçleniyor. Güçlenince ne oluyor ya da dengelenince? Yeşil günlük hayatta yeni şeyler denemeye olanak açar. Yani kafa açıklığıdır aslında bir yerde. Kafa da değil burada ama e, merak, daha fazlasını görmek, işte discovery, yeni bir yerler keşfedelim, gezelim yeşil renkle alakalıdır. Yeşilin fazla çalışıyorsa, yani yoğunluk değil de aşırı çalışıyorsa o zaman yeşil biraz obsession'a dönüşür. Takarsın, bütün dünyadaki her yeri görmem gerekiyor abi. O dağda çıkmalıyım, bu dağda çıkmalıyım gibi. Açlık, işte ne bileyim manyak gibi alışveriş yapmak fazla yeşilden kaynaklanır. Sen aslında daha büyümek istiyorsun, kendini geliştirmek istiyorsun. Bunu yapamıyorsun, ne yapıyorsun? Bir şeylere takıp daha fazla daha fazla istiyorsun. Ama aslında doyurmak istediğin yer başka. O yüzden doymuyorsun. Ne zaman ki fark ediyorsunuz aşırılıklara kaçmaya başladınız ve doymuyorsunuz, başka bir yerden acıkmışsınız demektir bu. Gelişmek istiyorsunuz demektir bu. Yeşilimizi dengelemek için yeşil solumak dışında bir hareket daha var. O da şöyle göstereceğim. Önüne bakıp yeşil hayal edip bir süre sonra o yeşili gerçekten görmeye başlıyorsun.
Kalça bölgesine, ellerine arkada. Bir tane daha hareket var. Kovboylar böyle burada iki silah tutar gibi. Bunu yaptıkça günde iki dakika yapsan enerjini kuvvetlendiriyor. Ee, yeşille ilgili soru var mı? Bilmek istediğiniz herhangi bir şey?
Yani ben yeşil
Yok mu? Her şeyi anlattım mı? <laughs> Tamam.
anladım.
Yeşilin anahtar kelimesini onu soruyorum.
Yeşilin anahtar
Ve sıfatı ne yani?
Doyumsuzluk mu?
herkes için başka ee, ama yeşil günlük hayatta çalıştığı zaman e, benim için mesela araştırma ve büyüme. Senin için ilham olabilir.
Nasıl anlayacağız benim için ne?
Gelişmeyle alakalı her şey. Ağaçları düşün. Onların ana özellikleri nedir senin için? Neye yararlar?
Büyürler.
Evet, büyümekse senin için yeşil büyümektir mesela.
Köklenmek mesela.
Efendim?
Sen de köklenme olsun.
Ağaç kök. Bana kökü ifade ediyor. Çok
Köklenmek olabilir.
Kök ama kök
sağlam bir kök.
Bir renk, rengi canlısı.
aşağıdan rootlanıyor, bir büyümek yukarı gidiyor.
Hmm, biz yukarıyız.
Evet, yani ikisi beraber gerçi, yani o da bir büyümek gibi düşün.
Evet, evet, o da bir büyümek, evet.
Aslında sabitleşmek kesinlikle değil
Evet, doğru, doğru.
Hı hı.
çünkü.
Ama yeşil bir ağacı düşün. Yeşil, yeşil bir böceği düşünürsen başka bir şey gelebilir aklına. Ne düşünmeliyiz?
Şimdi böyle, yani ben ağaçtan yanayım genelde ama yani yeşil, ya şimdi yeşilin fiziksel gücü başka, senin projekte ettiğin, beyninle yarattığın yeşilin olayı başka.
Ben soğuk işte.
Ağacı düşünmek sadece yeşil aklına gelsin diye aslında biraz ağaç diyorum. Ee, ama aslında yeşil bir force, bir renk, gökkuşağında da var.
Yeşil sana ne anlatıyor diyor.
Aynen. Ee, büyümekle alakalı ama yenilik ve büyümekle alakalı doğru level'ında. Sarı. <laughs> Sarımızın olayı e, günlük şeylerde sevgi, sıcaklık, tatlılık, sarılmalar sarıdır. İnsanlar sarıldığı zaman manyak gibi sarı yayarlar etraflarına. Sıcak bir renktir, güneştir, sarmalar. Ee, sarı aşırı fazla çalışmaya başladığı zaman o zaman insanlar biraz nevrotikleşmeye başlar. Biraz sadece ben, ben, bana sevgi lazım, bana ver olayları biraz başlar. Çok kendiyle ilgilidir.
Hmm.
Yani hani her şey fazlaya kaçtı mı tersleşiyor zaten. Ee, sarın düşükse de eğer, bu arada yeşilin düşükse şey hani hareket edememe, kalmak isteme tarzı, hani o yeniliklerden yoksun, biraz daha o hal oluyor.
İçini duymuyorsun.
Ee, sarın yoksunsa da e, gitgide şey olmaya başlıyor. Böyle daha soğuk, işte sevgiye kapalı, hani o sıcaklıktan uzak. Sarı force'un çok yukarı çıktığı zaman, gerçekten iyi çalışmaya başladığı zaman da inançsal hislerin kuvvetlenmeye başlıyor. İşte hani contemplation, işte ne bileyim bir yeri görüp böyle oraya wow, yani buranın yaratıcısı kim, burada ne oluyor dediğin şey yüksek sarı enerjisi yaşadığın anlamına geliyor. Sarı renklerin en yumuşağıdır, aklınızda bulunsun. Mesela bir tane kediniz olsun, her yeri tırmalıyor olsun. Elini uzattığın anda saldırıyor. O kediye böyle sarı parmağınla gittiğin zaman sarı parmağına saldırmıyor.
Deneyin ne olur, inanılmaz bir şey.
Ya.
Evet.
Çok hoş bir
Bundan böyle sarıyı düşünerek sarı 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 kediye gittiğin zaman kedi hiçbir şey yapmıyor. Kuşlar öyle, her şeyden kaçan korkan kuşa sarı gidince kuş o parmağı merak ediyor.
Ya.
İnsanda da işe yarar.
E doğru çünkü.
Yarar tabii ki. Ya mesela bir yere gideceksin ve hani insanlar orada birazcık kırmızılar, biraz sertler diyelim.
Benim adım Zeynep.
Kırmızıya geçeceğim.
Evet.
Sen güzel sarı enerjiyle kendini böyle dolayıp gittiğin zaman sıcak bir enerji, aa ne güzel güneş gibi geldin derler sana zaten.
Hmm.
Duyarsın onu. Sonra mesela işte aileyle vakit geçirmek sarıdır. O sevgi, support, onları hissedip mesela ailenin yanından çok iyi vakit geçirip bir tatile çıkarsan o tatildeki herkesle ailen gibi yakın arkadaş olursun ya.
Minnoşluk.
Mesela bence bu arada bu ortamın sarısı çok yüksek.
Evet.
<laughs> Sarı boğaz bölgemiz ya.
Evet.
Boğaz bölgemizden bak hep yuvarlak çiziyorsun. Sarıyı düşünerek bunu yaptığın zaman böyle, ya benim boğazım yumuşamaya başlıyor bunu yaptığım zaman bir yerden sonra. Böyle bir de bunun tersi var. O da böyle. Bir de bu.
Aynı.
Evet, aynı şey. Bir ellerin birbirine ters bakıyor, bir düz bakıyor. Sarıyı düşünerek bunu yapabiliyorsun.
Ee, yaptığımızda sarı duygular
Sarı düşünüyorsun. İstersen sarı çiçek düşün, istersen güneş düşün.
Farklı bir renk düşünüp yaparsan ne olur?
Fark etmiyor bence o ya.
İşe yaramaz.
Yaşamadan.
Nerede?
<laughs> Ya buranın bölgesi sarı olduğu için, hani boğaz sarı bölgesi olduğu için burada sarıyı jenere ediyorsun.
Kırmızı yapalım. Evet.
Bu bölgeye de ellerinde bir force var ya,
Evet.
Sarı buradan çıkıyor.
onu kullanıyorsun ve harekete geçiriyorsun. Bak burada bir manyetik şey oluşuyor bunu yaptığında, öyle düşün.
Bu yeşil, bu
Evet, ben aynı
Hani
sarı.
toprak yapacağım.
enerjiyi kullanıyorsun aslında. Hani öyle hareket yapmıyorsun boş sadece. <laughs> Sonra sarıyla ilgili soru var mı? Yok.
yok.
Mavi! <laughs> Maviye geçiyorum.
Gidelim abi burada falan değil.
Abi mavi
Neye göre peki bunların renkleri belirlenmiş parmaklarda?
parmaklarından onlar fışkırıyor.
Ha, direkt yani öyle olmuş.
Bayağı, bayağı o çıkıyor yani.
Ben bu arada en başını bilmediğim için
Ama bayağı mı çıkıyor?
Sinestetler mi söyledi?
parmak
Siz görebiliyorsunuz.
Evet. Ya ben çalışıp kendim baktım net şekilde. O yüzden söyleyeyim yani çok kolay görebilmesi. Beyaz bir fonun üzerine parmaklarını koyup böyle bir süre uzun uzun güzelce bakınca, gözlerine şaşı yapabiliyorsan öyle bakınca daha iyi çalışıyor. Parmakların uçlarından önce beyaz görüyorsun hepsini. Beyaz çünkü bütün renkleri içerir. Bir yerden sonra bu renkler açılmaya başlıyor.
Hı.
Ve bayağı buradan beyaz, buradan kırmızı, mavi, sarı, yeşil reyler fışkırıyor.
Hı hı.
Ee, hatta kırmızıya gelince anlatacağım ama hızlı bir örnek vereyim.
Mavideyiz.
Biraz önce sana söyledim. Ee, birisine kızdığın zaman hı yaparsın ya. Çünkü buradan kırmızı fışkırıyor. O yüzden bu parmak.
Ve bir şey diyeceğim.
Bunun anlamını da söyleyeceğim.
Şöyle yaptığını düşünsene.
Şey, şeylerle de çok alakalı.
<laughs> Evet.
Bu çakra renklerini anlattık ya meditasyonda.
Evet.
Çakra renkleriyle de o kadar bağlantılı ki
Değil mi? Evet ya, bayağı neredeyse aynı şey yani.
Evet.
İşte bu da başka hareketlerle bir şeyler gösteriyorum.
Evet.
Maviye gelmiştik.
Hı hı.
Mavi bizim monitörümüz. Mavi sana şunu diyen kişi. O kayadan atlamak istiyorum diyorsun. Çünkü arkadaşların çok gaza geldi. Mavi sana diyor ki atlama abi.
Dikkat et, bir dur, bir iyice izle, önce gör.
Safe spot.
Seni mesela şeyden uzak, seni safe zone'da tutmaya çalışan, seni sakinleştiren enerji mavi. Ee, dünyamızın çok büyük bir kısmı mavi farkındaysanız ve dünya bu sayede sakin ve stabil. Böyle saçma sapan şey olaylar yani hafif hafif olmaya başladı bu arada mavimiz azaldıkça. Buyurun efendim.
Bu indigo çocukların da mavisi bunun aynı renk mi? Ona yakın mı?
Değil, bu başka bir, yani bu böyle e, ya o indigo diye anlattıkları renk mavinin yine bir tonu bu arada ama böyle benim anlattığım mavi.
Çünkü onda bir aynı sakin ve şey yaklaşım.
Yani mavinin her renginin her anlamı gibi. Ee, mavi dinginlik, huzur doğru çalıştığı zaman insana güzel bir sakinlik veriyor. Mesela aynı zamanda koruma enerjisidir. O yüzden nazar boncukları mavidir. Ee, sen kendini mesela auranı bir ortama girdin ve işte enerjiden korumak istiyorsan etrafını mavi bir bulutla sardığını hayal edersen korunmaya başlıyorsun gerçekten.
Mavi sakinlik, evet, gökyüzüne bak, göğe bakalım derler ya, gök sakinleştiriyor çünkü.
Göğe bakalım, rahatlayalım. Aynen öyle. Ee, mavi enerjisi fazla çalıştığı zaman, yani e, kalitesi iyi olmadığı zaman melankoliye doğru gider. I feel blue dersin hatta bu yüzden. E, düşürmeye başlar. O sakinlik, çok fazla sakin kalırsan çünkü ne yaparsın? Tecrit edersin, kendini kapatırsın, çıkmazsın.
Inside Out var ya animasyon, oradakilere çok benziyor.
Evet, aynen, aynen öyle.
Yeşil, mavi, sarı hepsi.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Bunlardan yola çıkarak yapılıyor zaten.
Mavi de böyle ya.
Mavi enerjin aşırı çalışıyorsa da o zaman e, biraz judgmental oluyorsun. Dışarı çıkmak istemiyorsun. Her şeye biraz yukarıdan bakmak veya yetinmek. Yani hani ben iyiyim abi, bana gerek yok hali. Yani e, safe zone'dan çıkmaktan korkmak anlamına geliyor birazcık bir yerde bu. E, bunu da dengelemek için çok basit bir hareket var. Kadınların pozitif tarafı sol tarafıdır. Erkeklerin pozitif tarafı sağ tarafıdır. Pozitif taraf ne demek? Bir şey alabildiğimiz taraf demek. Bu da verebildiğimiz taraf. Pozitif ayağın önde kadınsan veya erkeksen. Ben kadınım, o yüzden sol ayağım önde.
Beden sağlam, beden
Mavimi dengeliyorum şu an. Maviyi düşünerek bayağı yüzüyormuş gibi bir hareket yapıyorum. Maviyi düşünerek bunu yeterince yaptığın zaman bir süre sonra ellerinde böyle bir iz hissetmeye başlıyorsun. Bız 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 oluyor. Oradan anla ki çalışıyor.
Peki bu human design gibi böyle testini yaptığın bir şey mi? Hani benim mesela mavim yüksek, yeşilim düşük falan gibi bir şey mi?
Evet, ben bunu ben bunu her gün yapıyorum. Tabii ya, ama bu günlük değişiyor. O gün uyanıp böyle, yani o gün mesela çok mavi bir ortamdaydın. Mavin artabiliyor ama fazla gel gelirse sana melankoliye çekilmeye bak. Yani ben artık yaşadığım duyguları test yapmıyorum artık, bu bilgi kafamda olduğu için var
Her gün mü test yapıyorsun?
Fark
zaten.
Ama böyle bir test
ediyorsun.
Diyorum ki aa, test test değil bu.
internette var galiba, değil mi?
Bu böyle kendine bakıp ölçebileceğin, yani an içerisinde değişen bir şey zaten, duygular gibi.
Fark etmen gerekiyor onu.
Aynen.
Anladım. Yani şey gibi değil, human design gibi hani
Erkek
Bir kodu yok, öyle girip bakmıyorsun.
manifester öyle değil.
Değişkenler ve o yüzden zaten bu hareketlerle aslında bunu dengeleyebiliyorsun.
Hı hı.
Yani bu renkleri hep yayıyorsun ama force'unu kontrol edebilirsin. O renge verdiğin tepkiyi kontrol edebilirsin gibi.
Bu hareketleri nereden öğrendiniz?
Ee, ben bir İmen diye bir şeye üyeyim.
Yani kaynağı ne bu
İnternetten araştırabilirsin. Bu bir topluluk. İşte bin dokuz yüz altmışlarda İngiltere bazlı kuruluyor. Şu an böyle işte dünyanın dört bir yanında bilmem kaç milyon üyesi olan bir topluluk ve ezoterik bilgiler üzerine eğitimler, araştırmalar, işte fizik dersleri de alıyoruz. Böyle çeşitli bir okul gibi kendi içinde ama e, mottosu Finding the religion of whatever works for you. Yani hani inancın olsun ama sen kendi inancını bul üzerine çalışan bir topluluğa üyeyim. Orada öğrendim ama aynı zamanda pek çok yerde karşıma çıktı bu arada bu hareketler. Hani e, işte ne bileyim yogada benzer hareketler çıkıyor, namazda var, Tai Chi'de var bazı şeyler. Yani bunlar böyle biraz kadim bilgi ve artık hani o bölgeyi harekete geçirme hareketi gibi zaten sınırlı yani ne yapabilirsin? Kırmızı. Kırmızı biraz önce anlattığım gibi h'nın olduğu yer. İşaret parmağımızdan fışkırıyor. Ee, kırmızı doğru yerdeyken moving center'ımıza, karnımıza bağlı. Biraz önce anlattım ya sakral bölge diye. Burası bizim hareket yerimiz. Yani ben yataktan kalkmayı düşündüğüm zaman burası harekete geçtiği için yataktan kalkabiliyorum. Hepimizin öyle. Buradan geliyor o enerji. Ee, o yüzden günlük şeylerde günlük e, işleri yapma enerjisi verir kırmızı rengi aslında iyi çalıştığında, normal çalıştığında.
Ya da heyecanlandığında fazla çalışır.
Ekstra, heh, aynen öyle. Ekstra fazla çalıştığı zaman kırmızı renk sakarlıklara sebep olur.
Tuvaletin de gelir hatta kafan bile
Senin başına sürekli böyle kazalar geliyor, düşüyorsun, bir şeyler oluyor. Kırmızın biraz artmış demektir.
Bir yere gidilecekse hareket halindesin, başlamak zorundasın. Böyle gösteriliyor.
Aynen öyle, bravo. Böyle yapıp o yolu açıyorsun aslında bu tarafa. Çünkü hareket bu yöne doğru. Aynen öyle.
Öyle mi?
Ee, kırmızının e, yine fazla çalışması demek agresyon demek, sinir demek, işte kaza, yani hareketin fazla çalışıyor ve bunu ne yapacağını bilemediğin için fışkırmaya başladığından agresif bir şekilde çıkıyor insandan. Ee, düşük çalıştığı zaman da bir şeylere yapma, bir şeyler yapma enerjin olmuyor. Hani bitkin hissediyorsun kendini ve hani işte anladınız zaten yani. Kuvvetlendirmek için hareketimiz pozitif eline aldın, karnının önüne götürdün, güçlü bir duruş sergiledin. Saat yönünün tersine elini çevirirken karnının önünde ayaklarını yere vuruyorsun. Ve böyle sabit bir şekilde karşıya baktığın zaman kırmızın kuvvetleniyor. Çok fazla yaparsan biraz şey olmaya başlıyor.
Fazlaysa nasıl?
Ateşi biraz artırıyor.
Evet. Kırmızıyı nasıl düşürebiliriz?
Fazlaysa kırmızın çok fazlaysa kırmızı...
Ama hareketin kendisi de zaten çok agresif bir hareket yani. Hani mesela bu kadar o zaman hani seni sertleştiren bir şeyin daha böyle yumuşak bir şey olması gerekmez mi?
Ya
Bana biraz çok çakıştı yani.
şimdi sadece kırmızını yükseltmek istediğinde bunu kullanıyorsun. Sen gün içerisinde
Sinirlenmek istediğin veya yüksel, yükseltmek nedir yani?
Gaza gelmek için de yapabilirsin belki.
Çünkü kırmızıyı anlattığın kadarıyla şu ana kadar böyle daha çok böyle daha agresif bir duygu geçti bana mesela bununla ilgili.
değil, enerji, günlük şeyleri yapma enerjisi.
Ama neyin, hani nasıl bir enerji?
İşte yataktan kalkma enerjisi, koşmam lazım, kırmızıya ihtiyacım var.
Mesela benim ihtiyacım oluyor. Ha yani biraz da aslında şey anlamında söylüyorum. Seni harekete geçirmesi gereken mesela bir görevin varsa oraya gitmene e, seni motive edebilecek
Bedensel enerji gibi.
Tabii ki.
Yüksek pozitif bir şey mi yoksa biraz daha böyle hani
Hepsi. Hepsi. Kırmızı low kalitesinde
o yüzden o hareket seni yani o anlamda aslında vücudunun belki kan dolaşımını hızlandırıp seni harekete geçme, geçmene sebep oluyor olabilir.
şöyle gibi, mesela low kalitesinde kırmızı sende enerjisizlik veya şey yaşatıyor veya çok aşırı kırmızın varsa agresifsin ama doğru kırmızı veya yüksek kalite kırmızıya sahip olduğun zaman sen daha dedikesin, daha yaptığın işe loyalsın, disiplinin var. Hani yapman gereken şeyi tam yapmanı sağlıyor.
Aynen böyle bir şeydi sormak istedim işte. Yani bir işin var ve onu yapman gerekiyor.
Aynen, aynen.
Disiplin yani.
Disiplini sağlayan renk de kırmızı. O yüzden askerlerin kafasında kırmızı şey oluyor. Kırmızı böyle biraz savaşla da alakalı olabilir, düzenle de alakalı olabilir. Ee,
Peki onu fazla yüksekse onu düşürmek istersen ne yapacaksın?
kırmızını yük- düşürmek istediğim vakit bu hareketi yaparken, hani ben biraz önce bunu böyle yüksek bir biçimde yaptım ya, bunu böyle hani sakin bir şekilde yapıp kırmızını dengelediğini düşündüğün zaman kırmızının dengelenmeye başlıyor.
Şey de yapabilirsin, mavi idmanı yaparsan da olur mu?
Plus,
Mavi antrenmanı yaparak kırmızıyı azaltırım.
aynen onu söyleyecektim. Diğer bütün renklerini de mesela kırmızıya hiç ihtiyacın yok ve nasıl dengeli dengeyi düşünerek yapamayacağım gibi hissediyorsan diğerlerini güçlendirerek kırmızına çalışmadığın zaman da kırmızın diğerleri harekete geçtiği için diğerleri dengeleniyor kırmızında. Ee, başka var mı kırmızı ile ilgili sorumuz? Ee, beyaz kaldı son. Baş parmağımızdan çıkar, farkındalıkla alakalıdır. Çünkü beyaz, beyazın üzerine istediğin her şeyi koyabilirsin. Beyaz görmek için orada, anlamak için orada. Bunlardan fışkırıyor. Kulakların içine beyaz basabilirsin böyle yapıp beyaz girdiğini hayal ettiğin zaman e, beyaz enerjin dengelenmeye başlıyor. Neye yarıyor? Ee, beyaz aslında bir şeylere, e, nasıl anlatayım? Hiçbir şey bilmediğini kabul etmenin rahatlığı, farkındalık açan bir şey ya. Yani hani okey, kabını boşaltmak anlamına geliyor aslında birazcık. Ee, belki görsel dümdüz önünde olanı değil de etrafta olup biteni görmene yardımcı oluyor. Beyazın aşırı yani kötü kalitede çalışıyorsa e, ya çok bilmiş oluyorsun mesela, ben her şeyi tam biliyorum ve daha fazla bir şeye açık değilim şeyi veriyor. Ya da hiçbir şey bilmediğin için çaresizlik hissiyatı olarak insana geçebiliyor. Yani hani farkındalığının genel olarak düşük olmasının duygusunu beyazla ölçebilirsin. Beyaz yüksek kalitede çalıştığı zaman sen hiçbir şey bilmemeye çok okeysin ama bütün bilgiler bu sayede sana akabiliyor. Hani o rahatlığı hissediyorsun. Hareketi de çok basit. Görüş alanında ellerin yok. Bir sağ elin giriyor, bir sağ, dümdüz ileri bakıyorsun, bir sağa giriyor. Yani periferik vision'ını aslında harekete geçiriyorsun baktığın zaman. Etrafta olup bitenin nerede, ne zaman, neyin girdiğini anlamak için çok basit bir hareket. Bu da beyazımızın enerjisi. Böyle renkler. Güle güle kullanın.
Ağzına sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sağlık hocam.